Tuğba, Beren'in açamayacağını düşündüğüm için seni aradım. Durumu nasıl, iyi mi? Tamam. Tamam, ben de birazdan gelirim o zaman. Ha, şimdi kapı çalıyor. Kapatmam lazım, sonra konuşuruz.
Son zamanlarda ne kadar kabalaştığının farkında mısın Ali?
Ben sana karşı bir kabalık ettiğimi hatırlamıyorum Şule.
İstersen ben sana hatırlatayım canım. Ne zaman gelsem sanki bir planını bozmuşum gibi davranman sence de kabalık değil mi Ali? Farkında mısın bilmiyorum ama biz tam 3 aydır sevgiliyiz. Çalışmadığımız zamanları birlikte geçirmemiz kadar doğal ne olabilir?
Tamam, haklısın. Ama bak Şule, ben senin evine bir kez olsun senden habersiz geldim mi? Hı? Veya ben seni çalışırken bir kerecik rahatsız ettim mi? Daha ilişkimizin başında çalışırken birbirimizi rahatsız etmeyeceğiz diye sözleşmedik mi?
Tamam haklısın Ali ama son zamanlarda beni çok ihmal ediyorsun. Ben işimin olmadığı her zaman koşup senin yanına geliyorum ama sen hiç böyle bir şey yapmıyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir yere mi gideceksin? Sürekli saate bakıyorsun.
Evet Şule, Kerim amcalara gideceğim de.
Aa ne güzel. Ben de geleyim. Hem Selda Hanım ne zaman istersem onları ziyarete gidebileceğimi söylemişti.
Şule, Beren dün bir kaza geçirdi.
Trafik kazası mı?
Yok, İnşaat alanında bir kaza. Durumu iyi. Az önce eve götürmüşler.
Ha ciddi bir şey yok o zaman.
Yani önemli bir şey yok ama haliyle hepimiz çok endişelendik.
Tabii ki endişelenirsin Ali'ciğim. Beren senin kardeşin sayılır.
Anlayacağım benimki bir hasta ziyareti olacak Şule.
Ben de geleyim hem bir geçmiş olsun demiş olurum.
Şuleciğim, kalabalık gitmenin bir anlamı yok.
Kalabalık mı? Ali sadece 2 kişi gideceğiz. Hem Kerim Bey ve Selda Hanım çok misafirperver insanlara benziyorlar.
Tamam. Tamam, madem bu kadar ısrar ediyorsun.
Ben yalnız önce bir üstümü değiştirmem lazım. Sen kahvaltı ettin mi Şule?
Neden sordun?
Ben de kahvaltımı edemedim ya. Diyorum ki gitmeden önce bir yerde bir oturalım. Hem biraz konuşuruz hem kahvaltı ederiz.
Aslında benim de seninle konuşmak istediklerim var Ali. O yüzden bu kadar erken geldim.
Ne hakkında?
İstersen gidip önce Beren'i görelim. Daha sonra konuşuruz.
Yok, şimdi konuşmamız daha doğru olur. Bir saniye. Kerim amca arıyor. Efendim amca? Ha, yok, henüz biz de yemedik amca ama siz bizi beklemeyin.
Benim de geleceğimi söyle.
Tamam amca, hemen geliyoruz. Şule ne bu ısrarın ya? Ha?
Ya kalabalık ortamları sevdiğimi biliyorsun Ali. Bir kafeye gideceğimiz aile ortamında olsak daha iyi değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.